Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaşarlı köfte yapacağım. Öncelikle yanına patates çok yakıştırıyorum ben bu yemeğin. Patates kızartacağım fırında, yağda kızartmayacağım tabii ki. Patateslerimi soydum. Şimdi irice doğrayacağım. Çok küçük doğramayacağım patateslerimi. 3'e bölüyorum bu şekilde. Daha küçük de doğrayabilirsiniz tabii ki. İsteğinize bağlı. Patatesimi doğradım. Üzerine tuz, yaprak biber ve kekik ilave ediyorum. Biraz zeytinyağı gezdireceğim. Çatal yardımıyla karıştırıyorum her yerine eşit şekilde dağılacak şekilde baharatımız ve yağımız. Fırın tepsisine boşaltacağım. İyice nar gibi kızarıncaya kadar fırında pişireceğiz. Fırın kabına boşaltıyorum. Fırında 200 derecede tamamen pişireceğim. Ve şimdi ben kıymamı hazırlamaya başlayacağım. Sürdüm. Dana kıymam var. Yağlı dana kıyması 600 gram kadar. Bunun içerisine 3 diş sarımsak rendeliyorum. Bir tane de büyük soğanım var. Soğanımı ayrı bir kaba rendeleyip suyunu sıkıp atacağım acılığının gitmesi için. Rendeledim ve suyunu iki elimle sıkıp sıkıp kıymamızın üzerine ilave ediyorum. Bu acılığını gitmesini sağlayacak soğanımızın, hem de sası bir tadı olmuyor.
Bir bardak kadar galeta unum var. Onu da etimizin üzerine döküyoruz. Baharatlarımız var. Tuz, kimyon, karabiber, yaprak biberim var. Yarım çay bardağı kadar da suyum var. Suyu da kıvamının yumuşak olması için kullanıyorum. Bu harcımızı 10-15 dakika güzelce yoğuracağım. İyice birbirine özleşsin malzemelerimiz. Kıymamızı yoğurdum. 10 dakika kadar kaşar peynirlerimi de doğradım. Temiz bir tane poşetimizi kestim ve katladım. Şimdi köfte yapımına geçiyorum. Güzelce köftemizi açıyoruz. Poğaça açar gibi bir nevi yuvarlak bir şekil vereceğim. Ve içerisine kaşarlarımı bırakıyorum. İkiye katlıyorum. Gayet pratik ve görünüş açısından da çok güzel oldu. Bu şekilde yapacağız tüm kıymalarımızı. Kenar kısımlarını iyi kapatalım ki açılıp kaşarlarımız erimesin diye. Aynı işlemi tekrar yapacağım. Tepsimize diziyorum, fırın tepsime. Köftelerimizi tamamını yaptım. Son olarak son köftemi de yapıyorum. Gerçekten yapımı çok pratik ve çok az malzemeyle çok şık sunumlar yapacağınız bir köfte. Son köftemi de yaptım, bıraktım fırın kabımıza. Üzerine ekstra yağ sürmeyeceğim çünkü kıymam gayet yağlıydı benim. Bu şekliyle fırında pişireceğim. Patateslerim tam istediğim gibi oldu. Şimdi köftelerimi pişireceğim. Köftelerimin yanına da ben yeşil biber bıraktım. Onlar da közlensin. Köftelerimiz pişti. Gayet iyi kapatmama rağmen kaşarlar fazla olduğu için akmış tamamıyla. Ama çok da lezzetli olduğuna eminim. Şimdi servis tabağına alacağım. Yemeğimizi servis tabağına aldım. Şimdi ben bir parça köftemizi kesip size göstermek istiyorum arasını.
Gördüğünüz gibi kaşarlar akıyor tamamen. Çok lezzetli bir ana yemek. Kesinlikle de çok pratik. Bütçenizi de sarsmayacağından emin olabilirsiniz. Sizler de yapmak istiyorsanız videomun tamamını seyrederek yapabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.